Hepinize selam arkadaşlar. Merhaba, ben Lise Hayatım oyuncularından Elif. Bugün sizlere Lise Hayatım finalini açıklayacağım. Bildiğiniz gibi Lise Hayatım iki, iki sezondan oluşuyordu ve bu iki sezonun ikinci sezonun finaline geldik. Ee, Lise Hayatım bence çok iyi geçti. Benim için çok iyi bir diziydi. Ee, artık sonuna geldik. Ee, benim lisem de çok iyi geçti. Arkadaşlarıma çok iyi vakit geçirdim. Ee, artık İnci de Defne ile iyi anlaşıyor. Küçük kardeş de geldi. Ee, tabii ki de bu Öykü, Öykü için aynısı söylemez. Öykü hala, Öykü hala üzgün. Ama tabii ki de İnci ona hatalarını anlatıyor ve ona çok yardımcı olmaya çalışıyor şu anda. Ee, biz ise benle Doğa'ya gelirse ya da canım kardeşim, ay canım kardeşim diyorum, canım arkadaşım Melisa'ya gelirse üçümüz çok iyi anlaşıyoruz. Özlem ve Zeynep Ayşe için de Zeynep Ayşe de artık okulda kalıyor. Zeynep Ayşe'yi bir dönemler kaybedeceğiz diye çok korkmuştuk. Bunu da biliyorsunuz, siz de gördünüz. Finaline geldik. Çok güzel oldu bence. Çok güzel geçti bu lisemiz, hayatımız. Ee, bu dizimizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar yani çok iyi bir diziydi. Böyle diziler gelir umarım. Benim için de çok büyük bir zevkti. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim yani. Görüşmek üzere. Bay bay.